Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir Kayra arkadaşlar. Bugün sizlere okumuş olduğum Fatih ile Bir Gün kitabını size tanıtacağım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. İsterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar ben kitabı kısaca anlatmaya çalışacağım. Kitabımızın yazarı Mustafa Orakçı, resimleyen Eren Dedeleroğlu. Arkadaşlar bugün Mert bir anahtar buluyor. Bu anahtar onu padişahlarımızın yoluna götürüyor. Mert padişahlarımızla ünlü yerleri geziyor ve İstanbul'un fethinin nasıl olduğunu öğreniyor ve tekrar günümüze dönüyor. Arkadaşlar kitap çok eğ- okuması çok eğlenceli. İsteyenler kırtasiyeden veya kitap sitelerinden bulabilir. Ee, kitabımızın serisi Ünlüler ile Bir Gün. Arkadaşlar bunun bayağı bir kitapları var. Tüm ünlü kişiler, tüm eskiden ünlü olan kişilerle günlerini geçiriyor. İsteyenler alıp okuyabilir. Görüşürüz.